Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalpli güvercinle videomun başlangıcını yaptım. Bildiğiniz gibi ben size bu parkı bir kez daha göstermiştim. Bugün de gezip, gezerken bir baktım karşıma kalpli güvercin çıktı. Şok oldum. Muhteşem bir güvercindi. Etrafımda böyle dolaştı dolaştı durdu. Ben de size bu güzel güvercini çekmek istedim. Gerçekten süperdi. Yani ne diyeyim size. Kalpli kalpli etrafımda birden karşıma çıkması beni şoka etti. Evet, şimdi de parkta gezerken bakın gördüğünüz gibi bu güzel güller açmış. Muhteşem açmış. Parkta çok harika bir koku yaymıştı etrafa. Sarı gül, pembe gül. Ondan sonra hatta bir tanesi var orada, bir tarafı sarı. Evet, şu an onu görüyorsunuz. Bir tarafı böyle bir renk. Muhteşemdi. Güvercinler derseniz o biçimde bakın burada da papatyalar açmış. Bu alanı böyle komple papatya yapmışlar. Yani şöyle de bir özellik göstermişler. Yani etrafta biraz da doğal şeyleri koymuşlar parkta bölüm bölüm. Böyle değişik çiçekleri de yer vermişler. Burayı mesela papatya cenneti yapmışlar. Karşı tarafta güller, gördüğünüz gibi sarı gül. Muhteşemdi, çok güzeldi ve çok güzel de kokusu vardı. Önceden bu parkta bunları yoktu. Bunları bir iki seneden beri böyle değerlendiriyorlar. Böyle yerlere ne bileyim ara ara güller koymuşlar. Yani bu parkta her dönem bir şey bulabiliyorsunuz. Çiğdem zamanı geçtiğiniz zaman her tarafta çiğdemler açmış oluyor.
Evet. Bakın şurada yine güvercinler.
Bakın yine güvercinler geldi benim yanıma.
Bakalım geldi mi? Kalpli güvercin.
Ama maalesef o kalpli güvercini göremedim.
Alamadım. Belki gelir.
<laughs> Ama çok güzeldi. Birden şok oldum yani.
Muhteşem bir güvercin.
Belki de bana bir ışıktı, bilmiyorum.
Size de hemen onun videosunu çektim.
Ne demek olduğunu da bilemiyorum.
Etrafımda döndü durdu.
Biliyorsunuz güvercinler haber için eski çağlarda haber için yani kullanılırdı.
Şöyle papatyalar içinde, çiçeklerin içinde, doğanın içinde gül döndü size merhaba demek istedim.
Şimdi evet, şimdi yine papatyaları göstermek istiyorum size. Çok güzeldi. Çok harika bir park burası.
Bakın harika manzara.
Koskocaman ağaçlar var burada. Artık asırlık ağaçlar denilebilir yani.
Şöyle.
Tabii ben bu ağaçların kimisini bilmiyorum ama çok kestane, at kestanesi deniyor sanırım. Onlardan vardı. Evet, şuradaki güller daha açmamış dönem dönem. Bakın burada yine bu renkler. Yani her dönem bu, bu parkta bir şey görebiliyorsunuz. Çiğdem zamanı çiğdemler açmış oluyor. Nergiz zamanı nergizler açmış oluyor. Ondan sonra laleler geliyor, laleler açıyor. Sonra ne bileyim en son çektiğimde dağ güllerini çekmiştim ben size. Bakın böyle muhteşem. Öyle gelen geçen de e, böyle bir tane gül koparayım veyahut da bir fidesini koparayım. Böyle şeyler olmaz demiştim ben size. Ben Almanya'da yaşıyorum ve böyle şeylere çok önem verilir. Yani öyle gelen bir tane koparsın, giden bir koparsın olmaz yani. Böyle şeyler e, yapılmaz burada. Öyle diyeyim ben size. Bakın burada beyaz güle geliyoruz. Beyaz gül derseniz bir ağaç halinde olmuş ama çok muhteşemdi, çok güzeldi. Böyle. Bakın bir de karşı tarafta da böyle mezarlıklar var bu parkta. Çok ilginç. Ta savaş zamanına kalma mezarlıklar var. Orada dönerkene bilmiyorum bir daha, evet, ilerleyen zamanda yine birkaç tane öyle mezarlık gelecek. Bakın beyaz gülü. Muhteşemdi. Artık güller kendilerini, inanın gülün büyüklüğünden dalları böyle aşağılara. Bakın burada da karga. Diyorum ya, bu parkta bugün bir şey vardı yani, kalpli güvercinle garga, garga deniyor herhalde buna, evet Türkçesi. Onunla ne bileyim yine zaman zaman burada tavşanlar peşinizde dolaşır. Sincaplar, yani yok yok bu parkta. Bakın yine geldik güvercinlere, bakalım var mı benim güvercinim, kalpli güvercin. Böyle bir şey hiç hayatımda görmemiştim. İlk kez gördüm ve şok oldum. Bakın buraya şimdi gelirken ben size özellikle hem etrafa bakıyorum kalpli güvercini bulacağım mı diye, ama yok.
Ve bu ağacın
Ama ne bileyim, Allah'ın bir vergisi yani maşallah.
bakın böyle beyaz beyaz, biraz daha yaklaşayım.
Evet, burada da bu ağacı göstermek istiyorum. Bu ağaç koskocaman bir ağaç ama böyle bu ağacın beyaz beyaz çiçekleri var.
Umarım görebiliyorsunuzdur.
Ben bunu hiç görmedim.
Böyle
Yani başka bir yerde görmedim. Burada ben tabii ki bu park bana çok uzak olmadığından sürekli de spor yapmaya, kitap okumaya, böyle kafa dinlemeye gelmek istiyorsanız burası muhteşem bir yer.
her sene böyle beyaz beyaz çiçekler açıyor.
Şöyle çiçek kuş sesleri mi, hayvanları görürsünüz, çeşit çeşit hayvanlar etrafınızda dolaşır. Böyle muhteşem bir beyaz çiçekli bir ağaç bu. Bu her yıl böyle açıyor. Sonradan da top top böyle bir meyve veriyor. Ama meyvesi yenilmeyen bir şey. Ben o zaman da geldiği zaman kesinlikle çekeceğim size. Bunu da göstermek istedim. Böyle her tarafı bembeyaz çiçeklerle dolu bir ağaç bu. Ve küçük de değil yani. Bayağı büyük bir ağaç burası. Yani onun karşısında yine aynısı var. Ben hatta bir tane Küçüğünü gördüm bunun. Onu çektim ki çiçeğinin güzelliğini görmeniz için.
Kalpli güvercini görmemde size kısa bir video çekmek istedim.
Bakın.
Sizlere gösterdim.
Muhteşem bir ağaç. Yani ileriden geriden o kadar güzel görünüyor ki tabii e, çekimde o kadar şey olmuyor ama biraz sonra göreceksiniz güzelliğini ağacın.
Kalpli güvercini gösterdim. Abone olmuş olmayan arkadaşlar abone olarak izlerseniz çok sevinirim.
Çok güzel ve bu ağacın adını da bilmiyorum ben.
Bildiğiniz gibi abonelik
Ne ağacı olduğunu da bilmiyorum.
Beni takip ettiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Yalnız bu, bu parkta bu <laughs> bugün bir değişiklik vardı yani.
Takipte kalın.
Bu ağacın açmasına çok sevindim.
Dostça kalın, sağlıcakla kalın, dostça kalın. Bye bye.
Aa dedim, ağaç açmış.
Tschüss.
Bir de o güvercini görmeme çok sevindim. Bakın burada da küçüğü var. Burası yine gördüğünüz gibi e, mezarlıklar var burada. Dediğim gibi bunlar ta savaş zamanından kalma mezarlıklar. Bakın böyle açıyor bu ağaç.
Biraz sonra da
Yani muhteşem bir çiçeği var. Bilmiyorum ne bu.
ama burada yakın olduğu için daha görebiliyorum.
Bakın size ekstra bunu göstermek istedim.
Böyle beyaz çiçek açan bir ağaç.
Bakın böyle çiçekleri var.
Bakın.
Beyaz güvercinle, kalpli güvercinle, beyaz çiçek açmış ağaçla bugün karşınızdayım. Beyaz aslında temiz, temizlik, ne bileyim, saf, böyle çok çok güzel bir renktir. Bakın orada da büyüğü var. Burada da beyaz küçüğü var.
Güzel bir ağaç.
Böyle bugün bir değişik videoyla bir beyaz güvercin, kalpli güvercinle beyaz çiçek açmış ağaçla karşınıza geldim.
Her tarafı ben oldu.
Evet, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tschüss. Bye bye.